Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda Türk avatarı yapacağız. Yani Türk avatarı dediğim Cumhuriyet'e özel avatar yapacağız. İlk önce arkadaşlar şu kıyafeti bir alalım şöyle. Hemen. Arkadaşlar maalesef aksesuar alamayacağım. Çünkü çok Robux'um yok. Ama Robux alınca, yani ne zaman Robux alırsam o zaman alacağım yani aksesuar. Şu an okey. Şimdi alt alacağız. Bir dakika. Şimdilik bir kabul etmeyelim. Hemen şöyle alt bakalım bir. Pants yazalım. Pants. Türk bayrağı pants yazsak. Turkish flag pants diyor. Ha bak. Bu olur, bu olur, bu olur, bu olur. Da beyaz bu ya. Şu nasıl olur? Ayakkabılı olan yok mu? Acaba? Ayakkabılı yoksa şu nasıl bak. Lan alt tarafı bir ayakkabı. Bak bu nasıl? Bu. Bak bu çok güzel. Hemen satın alıyoruz. Yeah. Tamam. Evet. Aldık arkadaşlar. Cumhuriyet Bayramınız hepinize kutlu olsun arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hemen arkadaşlar bir süre ben de bu avatarlarla olacağım. Hemen şöyle kıyafetlerimizi giyelim tabii ki de. Yani giymezsek olmaz. 29 Ekim arkadaşlar, Cumhuriyet Bayramınız kutlu olsun hepinize. Evet arkadaşlar, bu video bu kadar da sizleri çok ama çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Öptüm. Görüşürüz. Bay bay.